Arkadaşlar merhaba. Yeni bir videoda daha karşınızdayız. Özellikle son dönemde çok gelen bir soru var. Netlerim 20, nasıl 25 yapabilirim? 30, nasıl 35 yapabilirim? Yani kısacası son dönemde netlerimi nasıl arttırabilirim? Bugün bunun üzerine konuşacağız. Arkadaşlar bir süredir video çekemiyordum. Çünkü ben de koronavirüsü atlattım. Çok sıkıntılı olmadı ama hastalık iyi bir hastalık değil, kötü bir hastalık, tehlikeli bir hastalık. Onun için herkes lütfen kendisine çok dikkat etsin, önlemlerini alsın. Şimdi sayın arkadaşlarım, artık 4 haftanın kaldığı yaklaşık olarak bir dönemdeyiz ve hepiniz ders çalışmalarınızı şu ya da bu şekilde yaptınız, belli netlere ulaştınız. Bu aynen şunun gibidir. Netler ilk başta daha hızlı yükselir ama gitgide net artışı yavaşlar. Aynen bir süngerin suyu çekmesi gibi sünger suyu çeker çeker bir süre sonra suyu çekememeye başlar. Bu da ilk dönemde daha çok her öğrendiğiniz konuda bir net geliyordu. Ama artık yavaş yavaş bu netler doyuma ulaşmaya başladı. Siz kapasitenizin sınırlarına ulaşmaya başladınız. Dolayısıyla acaba bu netleri nasıl daha fazla yükseltebiliriz? Artış yaşayamıyorsak nasıl artış yaşayabiliriz? Onlardan bahsedelim. Acaba deneme sınavı mı daha çok çözmeliyiz yoksa kitapların üzerinde mi daha çok durmalıyız? Şimdi arkadaşlar, analiz yapmadan rastgele yapacağımız çalışmalarla net artışını yaşamamız mümkün değil. Yani sıradan kafamıza göre yapacağımız çalışmalarla net artışı yaşayamayız. Her şeyden önce çok iyi analiz yapmamız lazım. Yani kabataslak deneme çözdüm, kitap çözdüm. Hiçbir başarı yakalayamadım. Yakalayamazsın çünkü analiz yapmadın. Analiz, yani nerelerde eksiksin bunları belirledin mi? Hayır. Şimdi arkadaşlar öncelikle kendinizi nerelerde zayıf hissediyorsanız, matematik özelinde düşünelim ama siz bunu bütün branşlara çevirebilirsiniz. Matematik özelinde hangi konularda kendinizi zayıf hissediyorsanız AYT ve TYT olmak üzere bunları not alıyorsunuz. Diyelim ki logaritma, türev, olasılık gibi bu konuları sırayla not aldık. Bu dönemde daha sık deneme sınavı çözdüğünüzü tahmin edebiliyorum. Bu deneme sınav analizlerini eğer bir kurumda çözüyorsanız zaten veriyorlar. Oralarda yapılamayan başlıkları, özellikle de üst üste gelenleri, yani bir sınavda köklü sayıları yapamamışsınız, bir sonraki sınavda da yapamamışsınız veya bir sınavda türevin geometrik yorumu ile ilgili soruları yapamamışsınız, bir sonraki sınavda da yapamamışsınız gibi durumları lütfen not alıyorsunuz. Ya da kendiniz bakıyorsunuz bu analizler yoksa 4-5 sınava şöyle bir en azından bakıyoruz.
Daha sonra bu konularla ilgili arkadaşlar varsayalım logaritma. 2-3 güne yayılmış halde her gün 250-300 soru çözüyorsunuz. Her gün 200-250 soru, 250-300 soru o konuyla ilgili çözüyorsunuz. Kolay mı? Hayır, zor. Sıkıcı mı? Evet, sıkıcı. Peki net olarak sonuç alır mıyız? Kesinlikle. Eğer son dönemde netinizi arttırmak istiyorsanız bunu yapacaksınız arkadaşlar. Deneme çözecek misiniz? Evet, ama günde isterseniz 3 deneme çözün, 5 deneme çözün. Bu şekilde hedefe odaklı çalışmazsanız, eksik olduğunuz konuları ortaya çıkarıp bunlar üzerine eğilmezseniz, istediğiniz kadar deneme çözün veya istediğiniz kadar soru çözün, sonuç alamayacaksınız. Şu an artık eksik noktaların üzerine odaklanma zamanı arkadaşlar. Dolayısıyla hedef konu seçeceksiniz ve o konu üzerine yoğun soru çözeceksiniz. Önce kısa bir konu tekrarı yapacaksınız eğer o konuyu çalışmışsanız. O konuyu çalıştıysanız önce kısa bir konunun tekrarını yapacaksınız. Daha sonra 250 soru, 300 soru ya da bir güne sıkıştırın 400 soru çözün. Ama çözün. Yoğun bir soru çözün. Ve orada soru kaçırma ihtimalinizi son derece düşürmüş olacaksınız arkadaşlar. Etti size bir net. Hiç çalışmadığınız konular varsa bunları çalışın dememe bile gerek yok. Örneğin şu ana kadar mantığı çalışmadıysanız matematikten mantık konusu büyük ihtimal AYT'de gelecek ve basit gelecek ve size artı bir net verecek arkadaşlar. Yani bunu çalışmamanın bir mantığı yok. Binom çalıştınız mı? Yani dediğim gibi hedefe odaklı çalışırsanız netlerinizi 2 net, 1 net, 3 net yavaş yavaş arttığını göreceksiniz. Son bir ay bunu yapmanız lazım. Bunu sadece matematikten değil bütün branşlardan yaptığınızı düşünün. Matematikten 3 net, fizikten 3 net, kimyadan 3 net veya edebiyattan 2 net gibi artış totale vurduğunda çok büyük bir farklılık yaratacak. Belki de sizin sınavı kazanmanızı sağlayacak. Unutmayın, bir tane netle sınav kaybedilir veya kazanılır. Bir neti ararsınız. Onun için lütfen kendinizi zorlayın. Bu son dönem artık kendimizi sıkanlar ve sonuna kadar azimle çalışanlar kazanacak arkadaşlar. Ben de sizin kazanacağınıza inanıyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Video biter bitmez lütfen dediklerimi yapın. Kendinize çok iyi bakın.